Tüm balkonlar İşte Nilüfer'e yakışır Bir Cumhuriyet bayramı 19 Mayıs Atatürk'ü e anma gençlik ve spor Bayramınız kutlu olsun Bugün gün boyunca Nilüfer Belediyesi'nin otobüsleriyle Alanlardaydık Nilüfer'in dört bir yanına Bu coşkuyu yaşattık Şimdi sizlerle birlikte bu coşkuyu yaşamak için 100. yıl meydanındayız. Evet balkonlar yavaş yavaş dolmaya başladı. Biraz daha hızlanalım. Saatler 19.19'a çok az kaldı. Hep birlikte bu meydandan İstiklal Marşımızı okuyacağız. Adımız 19 Mayıs. Bugün bizim bayramımız. Coşkuluyuz, heyecanlıyız bugün. Bundan tam 101 yıl önce Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün at yakmış olduğu ateşi izindeyiz. Şu anda bu meydanda milletvekillerimiz ve Nilüfer Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımızla birlikte sizlerle birlikteyiz. Halkın bayramı 19 Mayıs milli mücadelenin 101. yılı kutlu olsun. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu Nilüfer Belediye Başkanımız Mutlu Geleceğin Mimarı Sayın Turgay Erdem'e bırakıyoruz. Sevgili Nilüferliler hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü alma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Bugün sizler evlerdesiniz. Ancak biz bu coşkuyu siz evlerinizdeyken biz sokaklara çıkarak bu coşkuyu yaşatmaya çalıştık sizlere. Sizler de buna karşılık verdiniz. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bütün geçtiğimiz alanlarda bütün balkonlar bayraklarla donatılmıştı. Ve bu coşkuyu sizlerle beraber bugün burada hep beraber yaşıyoruz çok değerli milletvekillerimle, ilçe başkanımla, çok değerli arkadaşlarımızla beraber bu coşkuyu sizlerle beraber paylaşmak için buradayız. Saat 19'u 19 geçe hep beraber birkaç dakika sonra coşkuyla o milli marşımızı, o istiklal marşımızı birlikte balkonlardan seslendireceğiz. Haykıracağız bütün Bursa'ya, bütün Türkiye'ye Nilüfer'den büyük bir coşkuyu hep beraber taşıyacağız. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Konuşmalarından dolayı Nerifer Belediye Başkanımız Mutlu Geleceğin Mimarı Sayın Turgay Erdem'e çok çok teşekkür ediyoruz. Coşku doluyuz bugün. Heyecan doluyuz bugün. Ellerimizde bayraklarımız. Balkonlardayız bugün. Birazdan hep birlikte İstiklal Marşımızı coşkuyla balkonlarımızdan okuyacağız. Artık son dakikalar. Harikasın Nilfer. Muhteşem bir 19 Mayıs Atatürk'ü e Anma Gençlik ve Spor Bayramını yaşayalım bu noktada. Coşkuyla okuyalım İstiklal Marşımızı. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Mistik Gel Marşımız. yüksek duymak istiyoruz alkışlarımızı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk için, silah arkadaşları için, tüm şehitlerimiz için onları saygı ve minnetle anıyoruz. <laughs> i̇şte Nilüfer, işte. Hepinizi candan kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bayramımız kutlu olsun.